Yenilenen Lolita'nın özelliklerinden hızlı bir şekilde bahsetmeye başlıyoruz. Kahramanımızın oyun içindeki görünümü bu şekilde. Düz vuruşları bakın gerçekten balyozu da bayağı güçlü gözüküyor. Kahramanımızın yeni pasifi. Lolita her 2,5 saniyede bir kendi etrafındaki ve kendisine 100 artı 225 olacak şekilde kalkan sağlıyor ve 6 stack'le sınırlı arkadaşlar. Toplamda son seviyede 1950 ekstra kalkan sağlıyor etrafındaki dost kahramanlara ve kendisine. Bu 2,5 saniyede bir sürekli yeniliyor böyle. Eksik oldukça da dolduruyor. Ayrıca bu kahramanlardan, dost kahramanlardan uzaklaştığınızda yine bakın kalkan etkisi gitmiyor. Onlar da yine bu etki kalıyor arkadaşlar. Ta ki birisi gelip üzerindeki kalkanı kırana kadar dost kahramanlarda kalıyor. Birinci yeteneğimiz. Birinci yeteneğimizi artık ikinci yeteneğimiz aktifken kullanabileceğiz arkadaşlar. Bakın şu şekilde Lolita'nın direkt ikinci yeteneği aktifken birinci yeteneğini de kullanabiliyoruz. İkinci yeteneğinde yapılan düzenleme, Lolita artık ikinci yeteneğiyle sadece hasarı engellemiyor. Ayrıca hasarı da düşman kahramanlara yansıtıyor arkadaşlar. Bakın birebir gördüğünüz gibi rakip kahramana yansıtıyor. Bu sadece Kimmy için değil, bütün kahramanlar için geçerli. Yani isterse işte şey olsun, Selena olsun, Selena'nın stun'ı mesela geldiği gibi geri ona yansıtabiliyor. Hatta stun'ını da yiyor arkadaşlar. Bütün kahramanlar için geçerli. Sadece Franco'nun kancasında işe yaramıyor. Onun dışında bütün etkileri geri bu şekilde savuruyor. Yani hangi ulti olursa, hangi yetenek olursa olsun hepsini geri sizlere bu şekilde iade ediyor. Hatta bakın yönünü bile siz belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne tarafa yansıtacağınızı. Şöyle yapmayı deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi düşmanlara bu hasarı bu şekilde yansıtabilirsiniz artık Lolita'nın ikinci yeteneğiyle. Bayağı OP gözüküyor arkadaşlar. Özellikle de bütün yetenekleri yansıtması ayrıca bir güçlü. Zaten kalkan olayı işi bitirdi. Tam bir fight kahramanı olmuş. Hani takım savaşlarında bayağı üstünlük sağlayacak bir kahraman gibi gözüküyor. Ben şu anda sadece Kim'i de gösteriyorum ama dediğim gibi bütün kahramanlarda işe yarıyor. Ultisi. Ultisinde yapılan özellikle arkadaşlar artık şarj süresi kesintiye uğrasa bile ultisi bozulmayacak. Yani yine stun'ını atacak arkadaşlar. Ultisini bozsanız bile ne kadar şarj ettiyse o kadar sürelik sizlere stun uygulayacak yine Lolita kahramanı.
Yani artık ultisini de engelleyemeyeceksiniz Lolita kahramanının. Ayrıca ulti sıçra kombosu da duruyor. Yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunda da herhangi bir değişiklik yok. Ulti sıçrayı da yine yapabileceksiniz. Siz de lütfen yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben açıkçası çok beğendim. Hani yeni hali gerçekten çok güçlü. Baya baya güçlü. Hani bu da artık meta'ya giremezse biz bu işi bırakalım abi. Yani meta kahramanı gibi gözüküyor. Tam geliş tarihi hakkında şu anda kesin bir bilgi yok. Zaten netleştiğinde sizlere haber. Bu yılki M5 etkinliğinin kostümü Yu Zhong kahramanına gelecek. Hatta kostümün boş ciltleri oyunun datasında oluşturuldu bile arkadaşlar. Kostümün görsel açıdan detayları geldikçe sizlerle paylaşırım. İnşallah bu M5'de Türkiye'ye bu figürleri falan gönderirler diye umut ediyoruz ama gerçekten çok zor. Hatta M4 figürünü ben Kanada'daki arkadaşımın adresini istemiştim. Hala daha ulaşmadı arkadaşlar figür. Sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım geldiğinde sizlerle birlikte kutu açılımı yaparız. Beatrix'in M4 figürü. Dün ben Neobisler etkinliğinin videosunu çektikten yaklaşık 1,5 saat sonra Beyond the Clouds etkinliği de test sunucusuna geldi arkadaşlar. Şimdi bu etkinliğin de detaylarını hızlı bir şekilde inceleyelim. Etkinliğimizde Kagura'nın kostümü hiçbir şekilde gözükmüyor. Çünkü bu tarz etkinliklerde arkadaşlar oyunun datasındayken 3 tane kostüm gelecekse ve bir tanesi ödül havuzunda gözükmüyorsa datada demek ki ya markette satılacak ya da ilk onlu çevirmede garanti verilecek. Biz ilk onlu çevirmede garanti vereceğini düşünürken markete gelecek arkadaşlar. 1288 elmasa lansman özel %30 indirimli 900 elmasa marketten Kagura'nın yeni Beyond the Clouds kostümünü alabileceksiniz. Bu kostümü daha uyguna almak için de Yıldız Üyelik'te biliyorsunuz 100 elmas indirim kuponları var ya. Onu bekletip arkadaşlar yani tıklamayın ona. Markete bu kostüm geldiğinde zaten posta kutunuzda olacaktır o zamana kadar. Oradan çekip hemen 800 elmasa alabilirsiniz o kostümü. Etkinliğimize şöyle baktığımızda her onlu çekilişinizde %10 indirimli, yani 450 elmasa çevirebilirsiniz. Tekli çevirmede %50 indirimli, her seferinde yani bir tur bir kere, günlük bir kere %50 indirimli 25 elmasa çevirebileceksiniz. Etkinliğin ödül havuzuna baktığımızda arkadaşlar burada işte Beyond the Clouds kostümleri olacak. Savior ve Edith kahramanının. Şurada da gördüğünüz üzere gök balinası özü şeyleri var çoğunluklu. Burada da özel efektler olacak. Fakat bu efektleri değişimde, yani aynısı tekrar çıktığında gerçekten yüksek oranla gök balinası özü veriyor. Ve zaten etkinlik mağazasına baktığımızda 800 gök balinası özü istiyor. Gerçekten uygun fiyat aslında. Bu kostümleri rahat bir şekilde alabilirsiniz gibi gözüküyor. Peki bize kaç tane çekiliş hakkı verecek? Etkinlik 2 tur tedarik gözüküyor arkadaşlar. Hani bu test sunucusuna göre olduğu için orijinal sunucuda bu tarihlerde olmayacaktır.
İki tur geleceğini düşünürsek yaklaşık hani elmas fiyatı da uygun olduğunu düşünürsek ben size şöyle söyleyeyim, 60 civarı arkadaşlar çekiliş hakkı verecektir sizlere. Yani 60 tane çekiliş hakkı verse bir tanesini zorlarsınız rahat. Hani ücretsizlerden bir tanesini zorlarsınız gibi geliyor rahat bir şekilde. Diğerinde biraz abanmanız lazım. Çekiliş ödüllerine baktığımızda yine burada gördüğünüz üzere bilet veriyor, çekiliş hakkı veriyor. Sizde olan ödüller çıktığında bunları da buradan bakın gök balinası özüyle vereceğini söylüyor. Mesela profil isim kartı arka plan çıkarsa 180 gök balinası özü veriyor. Hani tabi bunu çıkartacaksınız, bir daha çıkacak o şekilde. Yine mesela doğuş efekti 45, işte ışınlanma efekti 90. Bu oranları yüksek olduğu için değişim oranları aslında kostüm almak çok da zor değil arkadaşlar. Kostümlerin çıkma oranları emoji gök balinası özü %90 gök balinası özü gözüküyor. Yani fena değil. Yani bu etkinlik en azından biraz daha uygun arkadaşlar diğer etkinliğe göre baktığımızda. Bunun dışında etkinlik mağazasına baktık zaten. Burada özel üste ışınlanma efektleri olacak. Etkinlik bu şekilde. Ağustos en geç Eylül gibi gözüküyor etkinliğimiz arkadaşlar. Orijinal sunucuya geliş tarihi. Bildiğiniz üzere zaten Layla kahramanı da revamp yiyecek arkadaşlar. Görsel açıdan bu şekilde gözükecek. Yeni görünümü böyle olacak. Bu hikayeli bir etkinlik var biliyorsunuz orijinal sunucuda. O etkinliğin devamında işte Layla'nın revampı, Lolita'nın revampı bunlar gelecek. Ayrıca muhtemelen son kısımlarında da artık Nolan adlı yeni suikastçı kahramanımız orijinal sunucuya gelmiş olacak. Hatta dediğim gibi o etkinlikte Johnson'ın yeni gelecek kostümü de ücretsiz sizlere verecek gibi gözüküyor. Bu şekilde benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.